Arkadaşlar selamlar. ASKAR OTOMATİK ŞANZIMAN. Arkadaşlar aracımız 1.6 dizel Nissan Qashqai. Biliyorsunuz bu 1.6 dizeli Nissan X-Trail'de kullanıyor. 1.6 dizelle beraber de şanzımanı da ortak kullanıyorlar. Bu 1.6 dizellerde kullanılan şanzıman 1.6 ya da 1.2 benzinlilerde kullanılan şanzımandan biraz daha farklı bir şanzıman. Yani ikisi de CVT şanzıman ama bu 1.6 dizellerde kullanılan şanzıman mukavemeti çok daha kuvvetli olan, daha doğrusu iş makineleri statüsünde kullanılabilecek çok güçlü, çok kuvvetli bir şanzıman. Ama maalesef işte her güzelin bir kusuru olduğu gibi bu şanzımanın da kendine göre birkaç sıkıntısı var. Yine aynı benzinliyle aynı yapıya sahip olduğu için genel itibariyle yine yağdan kaynaklı belli başlı sıkıntıları erken kilometrelerde verebiliyor. Bu aracımızda 80 bin, 85 bin kilometrede. Bu aracımızda şöyle bir sıkıntımız vardı. P17F0 judder arızası vermişti. Müşteri bunu çok detaylı dikkat ettiği için fark etmişti ama arıza kaydında böyle bir arızamız çıkıyor. Judder arızası hidrolik beyin arızasıdır arkadaşlar. Genel itibariyle bu arızayı verirler. Tabi bu arıza yine ömürlük dedikleri şanzıman yağından kaynaklı bir arızadır. Aslında bakımları zamanında yapılmış olsa, ömürlük diyerek kulak üstüne yatılmasa kilometrelerde kolay kolay bu şanzıman bu arızaları vermez. Ve şöyle söyleyeyim, yani bu konuda bu aracımızla alakalı ya da bu şanzımanla alakalı şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Genelde bu tarz judder arızası verdiğinde özel servisler ya da yetkili servis sadece beyin değişimine gitmektedir. Yani hidrolik beyin değişimine gitmektedir. Fakat arkadaşlar hidrolik beyin değişimi yapıldığında yine şanzımanın içerisinde eski yağdan, o ömürlük dedikleri eskimiş yağdan kalmış deformelerden dolayı çok kısa bir süre içerisinde bu şanzımanla alakalı, bu beyinle alakalı tekrardan siz bir problem yaşayacaksınızdır. Dolayısıyla yani bir judder arızasına maruz kaldığınızda ya da öyle bir durumla karşı karşıya kaldığınızda bizim bir servis olarak, bir CVT üzerinde tecrübeleri olan bir servis olarak ben kesinlikle şanzımanın indirilip deformenin giderilerek ve ondan sonra sıfır beyin takılması taraftarıyım. Çünkü siz o deforme olmuş şanzımanda sıfır beyni kullandığınızda çok kısa bir süre içerisinde, yani bu 3 ay içerisinde ya da 6 ay içerisinde, bunlar kısa vadeli, kısa dönemli süreçlerdir. Bu tarz sıkıntıyla ya da bu sefer farklı bir sıkıntıyla tekrar karşı karşıya kalacaksınız. İşin kötü tarafı da yeni beyni de bozma ihtimaliniz çok yüksek. Sonuçta yeni beyin şu an piyasada aşağı yukarı işçilik dahil 1000 dolar civarına tekamül ediyor. Şimdi yazık günah, yani 1000 dolarlık bir masraf yapıyorsunuz. 6 ay sonra, bir sene sonra tekrardan bir şanzıman arızasıyla karşı karşıya kaldığınızda insanın ister istemez canı sıkılır. Yani Burada bir miktar daha bazı maddi sıkıntıyı üstlenerek, maddi gideri üstlenerek kökten bir çözüm olması lazım. Bizim açıkçası bir servis olarak müdahalemiz bu şekilde, tavsiyemiz bu şekildedir. Biz de bunu bu şekilde müşterimize ifade ettik. Sağ olsun kır itibar ettiler, itimat ettiler. Sözümüzün üzerine biz bu şanzımanımızı indirdik. Şimdi biz şanzımanımızı indirdik, işlemlerimizi yaptık, topladık. Toplarken bir videomuzu çekelim dedik. Bu şanzımanı komple dağıtarak müdahale ettik. Mont sıfır beyin takacağız. Sıfır beyin sonrasında da bu şanzıman, bu beyni tekrar kullanmayacağız arkadaşlar. Bu hidrolik beyni tekrar kullanmayacağız. Özellikle biz bu arabalarda beyin revizyonuna gitmiyoruz. Direkt sıfır beyin takıyoruz ve sıfır beyinde şanzımanla beraber işlemini yapıyoruz. Biz şanzımanımızı topladıktan sonra sıfır beyin yapacağız. Sıfır beynimizi takacağız. Tabii ki filtremizi de değiştireceğiz. Şanzıman montajımızdan sonra tekrardan test aşamasında sizlerle beraber olacağız. Bir adaptasyon sürecimiz olacak. Bir adaptasyon yapacağız. Bu araçta öyle bir şeye ihtiyacımız var. Adaptasyon sonrasında da sizlerle tekrardan görüşeceğiz. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Arkadaşlar selamlar. 1.6 dizel Nissan Qashqai'mizin montajını bitirdik. Aracımızı gündüz vakti biraz şehir içi kullanımını yaptık. Şimdi uzun yol testimizi yapıyoruz. Uzun yol testimizde de 120-130'larımızı gördük ama bizim için hızdan çok bazı devirlerde arabanın yaptığı, gösterdiği reaksiyon. Onlarda da en ufak bir sıkıntımız yok. Şimdi şöyle söyleyeyim. Piyasada 1.6 dizel Nissan Qashqai ve X-Trail'lerin şanzımanlarında randıman almaz gibi bir söylenti var. Biz bunların şanzımanlarında %100 randıman alıyoruz. 1.6 dizel Qashqai olsun, X-Trail olsun. İkisinden de %100 randıman alıyoruz. Sadece aşamadığımız ya da tam olarak aşamadığımız nokta, eğer P17F0 ya da F1 gibi bir judder arızası durumu olduğunda biz burada ve arabada da bir reaksiyon gösteriyorsa biz burada beyin revizyonuna girmiyoruz. Direkt beyin değişimi yapıyoruz. Fakat farklı servislerde bununla alakalı şöyle bir işlem uyguluyorlar. Direkt sadece beyin değişimi yapıyorlar. Bu arızayı gördüklerinde arabada herhangi bir sıkıntı yoksa. Arkadaşlar arabada herhangi bir sıkıntı yoksa dahi şanzımana müdahale edilmesi tavsiye ederim. Çünkü yani o beyin arızasını tetikleyen şanzımanda bir durum var. Siz onu ortadan kaldırmadığınız sürece aşağı yukarı 1000, 1500, 1100 dolarlara tekamül eden işçilikle beraber bir parçanın 2-3 ay içerisinde tekrar bozulmasını ortadan kaldırmamış olacaksınız. Böylelikle aspirin tedavisiyle bir işlem yapmış olacaksınız. Yani esas sıkıntıyı ötelemiş olacaksınız. Benim size tavsiyem bu konuyla alakalı kesinlikle şanzımana da bu süreçte müdahale edilmesi tavsiyesinde bulunuyorum. Biz bu şekilde işlem yapıyoruz. Bunun da bu şekilde olmasını ısrar ediyoruz. Bu konuda da çok netiz arkadaşlar. Yani Bir sıkıntıyı, bir iltihabı kurutmadan yapılan müdahaleler çok sağlıklı olmaz. Zaten piyasada da bu şekilde bir işlem yapıldığı için şanzımanla alakalı randıman alınamaz ya da randıman alınmadığı için böyle bir intiba oluşmuş. Biz bu şekilde yapmıyoruz ve böylelikle de yaptığımız işlemler daha uzun soluklu oluyor. Yaptığımız şu anki şanzımanda da biliyorsunuz bu şanzımana, bu arabaya sıfır beyin taktık biz. Sıfır beyinle beraber şanzımana da müdahale ettik. Tork ve şanzımana da müdahale ettik. Şu an bu arabanın üzerindeki şanzıman sıfır şanzımandan hiç farklı değil. Maalesef şu an bu aracın sıfır şanzımanı da yetkili servislerde 7000 dolara falan tekamül ediyor. Hatta daha yüksek rakamlara tekamül ediyor. Piyasada da 5500 5500 dolar civarında. Yani bu arabanın bize ortalama şu an maliyeti, müşteri diyeyim daha doğrusu, 2000-2200 civarında bir dolara tekamül ediyor. Yani biz böylelikle sizin sıfır alarak temin edeceğiniz masrafı yarı yarıya düşürmüş oluyoruz. Ve %100 randıman arkadaşlar. Yani bu konuda en ufak bir şüpheniz, endişeniz olmasın. %100 randımanla biz bu işi sonuçlandırıyoruz. Durum böyleyken de yani biz müşterimize bunu net bir şekilde de, rahat bir şekilde de, garantili bir şekilde de hizmetimizi vererek bu işlemi sonlandırıyoruz. Bu konuyla alakalı söyleyeceğim mevzu bu. Bazı araçlar 80-85 bin kilometrede bu tarz arıza verir. Şu an tezgahımızda başka bir servisten gelmiş bir şanzımanımız var. Bu aracın şanzımanı da, o şanzımanın aracı da 180 bin kilometreyi görmüş ve ilk biz açtık. Yani bu biraz şans ya da kullanıcıyla alakalı bir durum. Ya da kullanılan aracın son 4-5 yıl içerisinde ya da alındıktan sonra kullanıldığı bölgeyle de alakalı bir durum. Bu yüzden yani çok da fazla bu araçla alakalı olumsuz intibalar oluşmasın aklınızda. Bence gönül rahatlığıyla alınıp gönül rahatlığıyla da yani onarımına gidilmesi de en ufak bir sıkıntı yok. Şimdi burada önemli olan bir arızayla karşılaştığınızda bu arızanın çözümünün olması. Bu aracın da öyle bir çözümü var. Nasıl ki benzinlerinde, benzinli sivitilerde %100 randıman alıyorsak, fabrika ayarlarında yapıyorsak bu aracı da sıfır beyinle fabrika ayarlarında gönül rahatlığıyla müşteriye sunabiliriz. Esas sıkıntı yani yapılan işlemin randımansız olması. Esas bizim müşterilerimiz için benim nazarımda en büyük sıkıntı budur. Biz bu sıkıntıyı da ortadan kaldırmış durumdayız. Onun dışında aracın kullanımı falan çok çok keyifli. Yani 1.6 dizellerde, özür dilerim, 1.6 benzinlilerdeki araçlar gibi 0-100'ü 14 saniyelerde falan değil, 10-10,5 saniye gibi bir durumu var. Ve gayet de yeterli bir hız ve aracın normal 0-100'den sonraki hızlanması da çok konforlu.
Yani zaten şanzıman benzinli şanzımandan bir tık daha farklı iş makinelerinde kullanılan şanzıman yapısına sahip. Yani bugün son model traktörlerde kullanılan CVT şanzımanla hemen hemen aynı yapıya sahip bir şanzıman. Çok kuvvetli bir şanzıman. Sadece beyinle alakalı, hidrolik beyniyle alakalı aracın böyle bir zaafı var. Onun da yine en büyük sıkıntısı yağ bakımının gecikmesi. Yağ bakımı da bu araçlarda zamanında diğer şanzımanlarda söylediğimiz gibi erken yapılmış olsa bu 80-90 bin kilometre değil de 150 bin kilometreleri çok rahat bir şekilde görecek bir araç. Bu konuyla alakalı söyleyeceğim durum budur arkadaşlar. Sizden son bir ricam da lütfen abone olmayı unutmayalım. Onun dışında da bizi bulunduğunuz sosyal medya alanlarında paylaşırsanız çok memnun kalırız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet, kolay gelsin.